Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Karagöz fıstıkta var yılı ve yok yılı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi kara göz dediğimiz şunlar. Şu an yeşiller. Belirli bir süre sonra bunlar siyahlaşacak. Şayet ağaç güçlü, gübreli ve sulu ise muhtemelen bir kısmını tutacaktır. Ama ağaçta ürün var, gübre, su, bakım düzgün değil ise bu karagöz olacakların çoğunu dökecektir ve gelecek yıl bu ağaç için yok yılı olacak. Yani Antep, Urfa fıstığında bizim var yılı, yok yılı dediğimiz şey tam olarak bu. Bununla ilgili, bu kara gözle ilgili. Mümkün mertebe bakımla bunları tutmamız gerekiyor. Yani şimdi üç ay dört ay boyunca sıcak havadan sonra şu üzerindeki fıstıkları doldurma işlemi bittikten sonra ağaç bayağı güçsüz düşüyor. Haliyle gelecek yıl fazla yorulmak istemiyor ve kara gözleri atıyor. Kara gözleri attık, attığı zaman bizim için yok yılı sayılıyor. Ha, genel olarak şu an bu bakımsız bir ağaç. Mesela budamını yapmamış. Otunu almamışlar. Yani muhtemelen bu yüzde on ancak bırakır. Öyle söyleyebilirim. Şanlıurfa'dan, Esenkulu'dan saygılar.